Sevgili dostlar merhabalar. Burdur'un yüz kilometre güneyinde Gölhisar ilçesindeyiz. Burada yaşayan hazine Osman Akkoç, belki adını duymuşsunuzdur. Uzun süredir e, halk şiirleri yayınlanıyordu. E, yöreyle ilgili her türlü e, kültürel araştırmaların altında imzası olan bir isim. Ayrıca sarı basın kartı olan bir isim Osman Akkoç. Ee, uzun süre Anadolu Ajansı'nda çok değerli haberlere imza attı. Bunlardan birisi de e, en son e, üç bin yıllık antik kenti dinamitle bombaladılar haberiydi. Bu ulusal düzeyde bir ses getirdi. Ancak e, bütün bunların dışında ben e, Osman Akkoç'un bugün e, şair kimliğiyle ilgili konuşmak istiyorum size. Bu konuda bilgiler vermek istiyorum, tanıtmak istiyorum. Şu gördüğünüz ciltlerin hepsi Meydan Larousse gibi kocaman kocaman ciltlerin hepsi sevgili izleyiciler el yazısıyla yazdığı şiirler. Ee, kaç cilt saydık? on dokuz cilt. Böyle elleriyle uzun uzun yazdığı şiirler. Bu şiirler yöreyle ilgili, çevre köyleriyle ilgili, düğün gelenekleriyle ilgili, yani folkloru da içine alan halk şiirleri bunlar. Osman Akkoç'a Süleyman Demirel Üniversitesi Çağdaş Halk Şairi beratı vermiş. Akdeniz Üniversitesi Çağdaş Halk Şairi beratı vermiş. iki bin yedide kendisiyle tanıştım. O gün bugün Osman Akkoç'u takip ediyorum. Kendisine çok soru sormayacağım. Çünkü dili lal bir şair. Onu tanıyın istiyorum. Ee, Sayın Osman Akkoç, e, şairliğe ne zaman başladınız?
İstanbul'a gittim ben hastane.
Evet.
Ee, orada yazısı var, onu unuttuk göstermeye. Büyük bir yazı var. Gazetede yayınlandı.
Evet.
Şu, şu, bir, üniversitede
Ameliyat olmuştunuz.
ha ama olmuştum. Bir, birisine bir, bir şiir yazıyordum. Ee, o, o, oradaki herkes
Evet.
şiiri hepsinde ayrı ayrı şiir yazıyordum.
Evet.
İsmen
Onların ismine hitaben şiirler yazdınız.
Akrotlu, Akrotlu şiir yazdım.
Harika.
Ee, Ondan sonra geldim, sen dedi, sen dediler, e, şairlik, şairlik var sende.
Devam et.
Büyük şey, profesörlerle tanıştık. Allah razı olsun, çoğu öldü.
Evet.
Mesela İsa Kayacan gibi, Ferit, Ferit Bey gibi, soyadını hatırlamıyorum.
Evet.
Oldu gitti, yazdım, yazdım, yazdım. Bu hale geldik.
Evet. E, Gölhisar Gazetesi miydi çalıştığın gazetenin adı neydi? Biz,
Ben çalışmadım, yazı verdim oraya.
ama bir dönem bulmacasından, köşe yazısından, yöre haberlerinden neredeyse haftalık çıkan gazeteyi neredeyse kendin üstleniyordun.
Hı, halen devam ediyor.
Tamamı tamamı senin elinden çıktığı dönemler var.
Öyle, öyle oldu. Tamam, tamam, tamam.
Bu konuda e, çok iyi şeyler e, ürettin, çalıştın.
Doğru.
Yöreyle ilgili e, hizmetlerin var. Hatta bu konuda bir dönem vali, Burdur Valiliği sizi e, danışman olarak toplantılarına, kültürel, sosyal toplantılara ayda bir mi çağırıyordu sanıyorum, değil mi?
Evet. Doğru. Herhalde.
Evet. E, bu konuda da danışmanlık yaptın, yöreye hizmet ettiniz.
Evet.
E, bizim için yaşayan bir hazinesiniz. Benim için öyle.
Sağ olun.
iki bin yediden beri takip ediyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
E, kendi blogumda e, Osman Akkoç'la ilgili e, biyografisini yazmıştım daha önce. Orada yine sizden söz edeceğim Osman amca.
Sağ olun.
E, Burdurlu portreler olarak böyle bir seri yapacağım. E, sizi en çok etkileyen nedir şiir yazarken? Yani e, ne motive ediyor seni durup dururken kalemi e, nasıl alıyorsun? Seni güdüleyen, etkileyen ne oluyor? O için içinden ne geliyor?
Elbette insanın hatıraları vardır. Ama içimden gelerek yazdım ben buna.
Elbet.
Yani geldi, oturduğum zaman, bir oturduğum zaman on beş, yirmi, yirmi beş, otuz tane şiir yazabilirim.
Yazdığım old-, oldum diyorsun.
E, hece sayılı. Yani edebiyata uygun. Şiirler yazdığım oluyor.
Evet sevgili izleyiciler, genelde şiirleri de e, hece vezinli, e, beş artı altı e, hece on dörtlü, on birli gördüğüm kadarıyla ölçüyü de tutturmaya çalışıyor.
on bir, on dört.
E, serbest e, şiirleri de var, ölçülü şiirleri de var. Bunun yanında yöreyle ilgili e, deyimler, türkü öyküleri gibi derlemeleri de var, değil mi?
Çok.
Ee, mesela Gelin Kavağı hikayesinde e, birkaç kişinin imzası var.
Evet.
E, onu ben e, radyoda e, sunum yaptım. Adınızı da e, zikrettiğimi. Yöreyle ilgili Başka çalışmalarım benim hatırlayamadığım var mı kalan, neler var?
Araştırmadığım, Gölhisar'a ait araştırmadığım hiçbir şey kalmadı.
Sadece Gölhisar mı?
Bir, hepsi, hepsi de zaten ev, zaten evvel Gölhisar'a bağlıydı burası.
Dirmil'de var sanıyorum. Dirmil, e, Çavdır. Evet.
Yani tarihi araştırmalarım da var. Öteki bir yöresel araştırmalarım da. Mesela türkülerin hikayeleri örnek olarak.
Evet.
Hemen hemen yöredeki söylenen türkülerin tamamını, hikayesini buldum, yazdım.
Evet.
Bu, bunlarla uğraşır artık yazımaz oldum. Ya, bıraktım yani.
Ee, ne engelliyor yazmanızın, rahatsızlığınız?
Rahatsızlığım var, hastayım.
Evet.
Astım var.
Evet. Çok da ameliyat oldum biliyorum.
Çok çeşitli.
Beyninden, midenizden.
Yani Pamukkale'de otuz altı ay kaldım.
Evet.
on sekiz ameliyattan sonra dört sefer bir beyin kanaması geçirdim.
Evet.
Üç sefer de kalp krizi geçirdim.
Ma- yani bunların hepsini aşabildiniz.
Aşabildik Allah.
Peki e, bu direnmenizde, hayata bağlılığınızda şiirin etkisi var mıdır sizce?
Tabii, tabii. Allah'tan sonra de hocalarım yardımcı oldu.
Evet.
Yazdılar ya. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Evet. En son olarak e, sevgili izleyiciler, e, Milli Eğitim Milli Eğitim e, bu kitapların içinden seçme şiirlerini yayınlamış e, Milli Eğitim Müdürlüğü.
Milli Eğitim. Ve
Burdur Milli Eğitim mi yaptı? Gölhisar Milli Eğitim mi? Gerçi Burdur Milli Eğitim yaptı.
bu buradaki Milli Eğitim.
Ve öğrencilere ücretsiz olarak dağıttılar.
Evet. Fakat
Ondan sonra da bir tane de
bakanlığın da mührü vardır orada.
vardı tabii, Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, izni vardır mutlaka.
Ha.
E, bir tane de Kültür Bakanlığı'na bağlı Burdur Valiliği'nin bir e, seçki kitap yayını var.
Çünkü tamamen köyleri.
Osman, evet, Osman Akkoç. Genellikle dediğiniz gibi Burdur yöresini anlatan şiirler. E, güzel. Yani yöre hizmeti, yöre kültürüne hizmet eden bir değerimiz Osman Akkoç. Yengem için de şiir yazmışsın zamanında, değil mi? Annenizi de bir gösterirseniz. Ee, çocukları için yazmış, eşi için yazmış. Yani e, değer e, gördüğü, sevdiği her şeyi kaleme almış Osman Akkoç.
Doğru. Doğru.
Ee, Bizim için çok değerlisin Osman abi.
Yani yazmadığım hiç bir konu yoktur.
Evet.
Yani yazmadığım bir konu kalmadı. Dünyada ne varsa yazdım.
Aklınıza ne geliyorsa o konuyla ilgili yazıyorsunuz.
Evet.
Ee, böyle bir anda geliyor galiba size, böyle ırmak gibi akıyor şiirler sizde.
Irmak gibi yani yetiştiremiyorum.
Düşündüğünüzü kalemle yetiştiremiyorsunuz yani.
Yani yetiştiremiyorum. Bazen unutuyorum yani.
Harika. Evet. Hani biz mesela ben de şiir yazıyorum ama benim şiirim hesapla, kitapladır, matematikseldir.
Evet.
Ee,
Bunlar da matematiklerdir de
yani şey şu anlamda diyorum. Ee, senin gibi böyle bir anda böyle şelale gibi gelen şiirim çok nadirdir. Böyle hani oturup da bir tamamladığım şiir yoktur. Onu demlemeye bırakırım, zamana bırakırım, tekrar tekrar.
ben çok ben çok şair şairle konuştum. Çok şey vallahi biz senin gibi
Bir anda yazmıyoruz.
dökülmüyor dedi.
Doğru, işte onu matematiksel dediğim o. E, hesaplıyoruz, kitaplıyoruz, o kelimeyi çıkarıyoruz, o cümleyi kaydırıyoruz. E, bir hafta sonra beğenmiyoruz, tekrar yerine başka bir şey yazıyoruz. E, bizim şiirle mücadelemiz var. Öyle böyle şelale gibi akmıyor. Halk şairlerinin özelliği belki de bu. Hani bir anahtar sözcük veriyorsun. İlk kez duyuyor o sözcüğü ve o sözcükle ilgili ölçülü, uyaklı şiirleri döktürüyorsunuz.
Evet.
E, halk şairlerinin özelliği bu zaten.
Ozanları halkası yanında beni böyle çağdaş da eklediler.
Aferin, çok güzel, özür dilerim. Çağdaş halk şairi Osman Akkoç.
Evet.
E, o, o sözcüğü unuttuk bak. Çok güzel. E, Çağdaş halk şairi Osman Akkoç diye etiketimizi bu şekilde tamamlayalım.
Evet.
E, toplam kaç?
on üç bin altı yüz.
on üç bin altı yüz şiir yazmış. İyi sayısını tutabilmişsin. Bu kadar e, cilt cilt bir ömre sığan şiirler. E, dil okuyayım sevgili izleyiciler. Sen aşk nedir bilmezsin. Her damlası yağmurun gözyaşı olur gibi. Diktiğin aşk ağacı hasretten kurur gibi. Bir adım atmaz aşkın yerinde durur gibi. Sen aşk nedir bilmezsin, yıllar geçse de boşa. Acılar kar tanesi soğutur aşkımızı, fiske bile çatlatır o sabır taşımızı. Aşık olalım derken dert açtık başımıza. Sen aşk nedir bilmezsin, yıllar geçse de boşa diye çok uzun, bu çok uzun birkaç sayfa süren bir şiir sevgili izleyiciler. Ee, bununla tamamlıyorum. Ben tadımlık olsun istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlar, Osman Akkoç'un bir özelliği daha var. Gazeteci olmasının, araştırmacı olmasının etkilerinden kaynaklı fotoğraf arşivciliği de var. Yöreyle ilgili çok değerli fotoğrafları var. Bunu e, dijital ortamda e, koruduğunu söyledi ama yine de iki ciltle sınırlı da olsa e, bazı fotoğrafları, yöreyle ilgili, insanlarla ilgili e, fotoğraflarını da arşivlemiş, kendince ciltletmiş. Siyah beyaz fotoğrafları bu şekilde duruyor. Ee, Osman Akkoç, bir sorum daha olacak size. Ee, araştırmacılar size geliyordur mutlaka. Üniversitelerden öğrenciler. Ee, nasıl yararlanıyorlar sizden?
Tabii bir, bir araştırmalarımdan faydalanıyorum ben. Onlara anlatıveriyorum.
Evet. Kaynaklarınızı da biliyorum, böyle ortaya seriyorsunuz. Onlar alıp gidiyor. Sizde de kalmıyor o kaynakların çoğunu. Çünkü iki bin yedide geldiğimde bana da öyle yapmıştınız. Fotoğrafları, yaptığı araştırmaları, başka kopyası olmasa bile e, elindeki bu hazineleri e, gönül gönül sofrasıyla böyle sunduğunu, paylaştığını, geriye gelmemek üzere de çok e, o, onu, o, o arşivleri de bu şekilde erittiğini, kaybettiğini biliyorum.
Veriyorum. Çok çok da getirmeyen oldu yani. Bir de, evet.
E, ama o gençler, üniversite gençleri bitirme tezlerinde, yüksek lisanslarında e, bir araştırmacı olarak, bir folklor adamı olarak size gelip
Çok iyi, çok öğrenci, çok.
evet sizden yararlandıklarını biliyorum. Bu
Benim şikayet olduğum her zaman her yerde söylediğim şey var. O on altı, on yedi, on sekiz, yirmi bin nüfusu olan bir Gölhisar'da tek kitap satan yok. Bu, bu nedir? Kitap okunmuyor demektir.
yani kitap satan bir kitap, kitap evi, kitap dükkanı yok.
Yer yok. Ancak ancak dini kitaplar var. O, o,
Sadece belli, evet, o da pazarlardadır ya da sadece kitap bir kazanım, kazanç kapısı değil demek ki e, ilimizde.
evet. Evet. Ben,
Maalesef bu Osman abicim e, hepimizin şikayet ettiği bir konu. Dünyada e, okuma sırasında çok gerilerdeyiz bu konuda. E, çocuk kitapları yazan birisi olarak da, efendim öykü roman yazan birisi olarak ben de bu konuda şikayetçiyim. E,
şimdi bir şey daha söyleyeceğim.
evet.
Avrupa'da ayda yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş kitap okunuyormuş. on dörde indirmiş. Buna devlet yardım ediyor halka. Yani o onu da
Onu şöyle düzeltelim. Ayda değil o, yılda yirmi beş kitap ortalama. Ee, Japonya'da, Avrupa ülkelerinde yıllık yirmi beş kitap okunuyor. Bu e, Bizim ülkemize geldiğinde ise bu yılda e, yılda değil on yılda bir kitap düşüyor.
Ha.
Yani on kişi yılda bir kitap okumuş oluyor nüfusa ortalamaya aldığımız zaman. Bu üzücü bir şey.
Yani üzücü.
Okumayan, araştırmayan insan e, nitelikli olmuyor.
Çok üzücü bir şey.
Kulaktan dolma bilgiler alıyor. E, şiirle beslenmeyen, sanatla beslenmeyen, e, empati kurmada eksik oluyor. Vicdanda eksik oluyor. E, e, insani içgüdüleri azalıyor. E, çatışmalara kolaylıkla girebiliyor. E, bu tür e, kitabın az girdiği coğrafyalarda savaş ve şiddet hiç eksik olmuyor. Bu hepimizin e, şikayetçi olduğu konular. Umarım bu konularda e, halkımız daha e, ilgili olurlar. Ümidimiz, beklentimiz bu yönde. E, ben teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için, bu e, bilgileri paylaştığınız için.
Sağ ol. Sağ ol.
E, size bol şiirli, sağlıklı ömürler diliyorum Osman abicim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Bundan sonra da.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim sevgili izleyiciler.